Of, bugün benim doğum günüm, hiç kimse gelmedi, hiç kimse de bana pasta ve hediye götürmedi.
İyi ki doğdun Rüya. İyi ki doğdun Rüya. Rüya uyuyakalmış. Rüya.
Ay Özlem abla ne var? Zaten bugün doğum günümde hiç kimse bana hediye almadı. Çok üzgünüm.
O zaman tam zamanı. Hadi kalk. Senin için bir sürprizim var.
Biliyorum hiçbir şey almadı bana. Öz... <gasps> İstediğim karavan.
İşte senin için aldığım karavan.
Çok güzel. Özlem abla ben bunu nasıl oynayayım? Iı, ıı, açılmıyor.
Aa şey Rüya, aslında ben senin için her yerini kurmuştum. Sanırım bir düğmeye basman gerekiyor.
Wow! Arkasında Barbie'nin etiketi var. Plakasında Barbie yazıyor. Burada camı var. Özlem abla bu açılmıyor.
Şey bir dakika bir dakika. Şimdi ayarlayacağız.
Wow, sandalyeler var. Özlem abla burada ben bir düğme buldum. Basmasak mı? Her an her şey olabilir. Vay canına.
Hey şuraya bak.
Özlem abla.
Barbie karavanın içinde her şey var.
Özlem abla havuzu bile var.
Evet.
Buradan kapatıyorsun, buradan açıyorsun. Buradan kapatıyorsun, buradan açıyorsun. Sanırım güzel bir keyif yapacak Barbie'ler. Özlem abla buraya ne koyacağız? Burada bir şeyler var. Yatak üstünde bunlar var. Diğerini de takalım. İşte hamaklar oldu. Barbie'yi koyalım mı Özlem abla?
Çok iyi fikir.
Bunu mu alsam bunu mu? Bunu alayım. Bu ne?
Rüya, o masanın tablası olabilir.
İyi de Özlem abla masada baksana. Yerinde dur. Tuvalette bir parçası var.
Bunlar ne?
Bu kamp ateşi, bu da kamp sandalyeleri.
Dananait. İşte lavabo.
Gerçek bir ev gibi karavan. Barbie çok şanslı.
Özlem abla bir şey fark etmedin mi? Hamak var ama üstünde yatak var. Wow!
Wow!
Sanırım buraya kalmak için gelen misafir Barbie'ler buraya yatıyor. Diğerleri de hamağa.
Evet, çok iyi fikir.
Örtüsü ve yastığı var. Yastığı renkli. Pembe ve mor. Bu Barbie evini çok sevdim. Özellikle yastıkları renkleri tam Barbie rengi.
Rüyacığım, Barbie karavanını beğenmene çok sevindim. İyi ki doğdun.